Dinin emirlerini kutsal kitaplar verir. Devlet vermez. Bir din adamı devletten bir defa emir almamalı. Allah'ın emirlerini uygulamakla, anlatmak, tanıtmakla görevlidir. E düşünün, Diyanet İşleri Başkanı Başbakandan emir alıyor. İmam müftüden emir alıyor. Müftü Diyanet İşleri Başkanlarından veya işte daire başkanlarından emir alıyor. Yani bir devlet memuru e, baskısı altında dini ne kadar özgür anlatabilir ki? Hutbe neyse onu anlatacak. Hatta konuşacağı dili belirliyor devlet ya. Bakın çok özür dilerim, soru sormak istiyorsunuz ama Türkçe dışında hutbe veremezsin diyor Diyanet İşleri Başkanlığı. Niye? Allah Kürtçe bilmiyor mu? İngilizce bilmiyor mu? Kendi yarattığı dili Allah anlamıyor mu? Sen niye engelliyorsun Diyanet İşleri Başkanlığı olarak? Buna çıtı çıkmıyor mesela. Yani öyle insanlar var ki bu ülkede tek kelime Türkçe bilmiyorlar.
Aslında bir,
Kendi ana dilinde günde beş vakit namazını kılıp ibadetini yapıyorlar ya da başka dillerde kendi ibadetini yapıyorlar. Fakat biz ona diyoruz ki hayır, sen kendi dilinde Allah'a yalvaramazsın. Resmi dilimiz neyse onunla. Bunu da Diyanet İşleri Başkanlığı söylüyor. E ne farkın kaldı senin Milli Güvenlik Kurulu'ndan? Diyanet İşleri Başkanlığı sokakta gaz, cop yiyenler efendim mağdurdur, mazlumdur, yapmayın, etmeyin dememiştir. Grev yapan işçi haklıdır dememiştir. Tam tersi fetvalar veya kararlar çıkarmıştır. Şunu demiştir ya, biber gazı dinen caizdir diye bir kararı vardı. Bakın elimde başka bir karar var. Çok ilginç. Şunu diyor. Meşru devlet düzenine isyan suçu işleyenlerin de cenaze namazlarının kılınamayacağı söylenmiştir din alimlerince. Resmi yazı Mehmet Kaya Kurt, Din İşleri Yüksek Kurulu Başkan Vekili. Bakın Diyanet İşleri Başkanlığı'nın resmi yazısı. Kimin cenaze namazının kılınmayacağına İslam dini kendisi karar vermiştir.
Şöyle biraz daha.
Fakat Diyanet İşleri Başkanlığı meşru devlet düzenine isyan eden biri öldürülmüşse diyor, onun cenaze namazı kılınmaz diye yazı vermiş. Bir mahkemeye göndermiş bu yazıyı, tamam mı? Mahkeme sormuş. Bir cenaze namazına katılan imam var, cenaze namazı kıldırmış. Bu imam suç işlemiş mi acaba, yargılıyorum demiş mahkeme. Diyanet İşleri Başkanı da yargıla demiş. Çünkü o meşru devlet düzenine isyan eden birinin cenazesini kıldırmıştır. Ölen kişi de Müslüman.
bir, bir hukuk devletinde böyle bir şey yok ya.
Bakın ya böyle, böyle bir Diyanet İşleri Başkanlığı olur mu ya?
Hani bir hukuk devletinde böyle bir şey olamaz.
Cam, bakın camilerde minarelere baz istasyonu takılması caizdir diye karar verilmiş. Ya bunlarla uğraşıyor Diyanet İşleri Başkanlığı. Yani patrona, hükümete, devlete zeval gelmesin diye uğraşıyor. Bizim kaldırmak istediğimiz bu anlayıştır. Yoksa H D P ne dine karşıdır, ne dini inançların yaşanmasına karşıdır, ne de bunun örgütlenmesine karşıdır.